Yapı sektöründe geleneksel sistemlere alternatif olarak geliştirdiği ürünlerle adını duyuran Soytaş Group, Yapı fuarında Panastone markasıyla yoğun ilgi gördü. Şimdi haberin detayları için bir kez daha Yapı Fuarı'na gidiyoruz.
P V C, alüminyum, kauçuk bazlı ürünler ve makineler üreten Soytaş Group, yapı sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri olarak öne çıkıyor. Biz de ihracat ağırlıklı üretimiyle Türkiye ekonomisine katma değer sağlayan sektörün bu köklü firmasının İstanbul Yapı Fuarı'ndaki standını ziyaret ettik. Aynı zamanda inşaat mühendisi olan firma sahibi Reha Taha Karakuş'la birlikteyiz.
Öncelikle firmamızın bir aile firması olduğunu belirtmek isterim. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Karakuş ailesi tarafından kuruldu firmamız. Ee, bizler de ikinci jenerasyon olarak firmanın faaliyetlerine ve üretimine devam etmekteyiz. İstanbul'da, e, üretimimizi sürdürüyoruz. E, yurt dışına ve yurt içine ürettiğimiz ürünleri satışını gerçekleştiriyoruz. Ağırlıklı olarak ihracat yapan bir firmayız. E, ülkemizin ekonomisine bu şekilde elimizden geldiğince katkıda bulunuyoruz. Firmamız iki bin beş yılında Panadur markasıyla dekoratif kapılar ve sandviç paneller üretimiyle açıkçası birazcık da üretim kısmına giriyor. iki bin beşte üretmeye başladığımız bu ürünlerle sektörde kalitemizle ve güvencemizle iyi bir yer edindik. İyi bir müşteri geri dönüşleri aldık. iki bin on üç yılında ise, e, ısı cam sektörüne hitap eden yalıtımlı çift camlar için kullanılmak üzere sıcak kenar çıtası geliştirdik. Bu ürün, e, sektörde, e, yer edindi, kabul gördü. E, geleneksel sistemlere alternatif olarak, e, gayet iyi bir konumda bulunuyor şu anda.
Karakuş, grup bünyesindeki markalara ilişkin şu bilgileri veriyor.
Panadur markası e, sandviç paneller üzerine, Pana Spacer markası ısı cam çıtası üzerine bir markamız. Ardından Panaplan denilen bir markamız var. O da, e, P V C sandviç panellerde kullanmış olduğumuz P V C levhaların üretimini gerçekleştirdiğimiz bir marka. Üretim hatlarımızla beraber bunların üretimini gerçekleştiriyoruz. E, kendi ürünlerimizde kullanmanın yanında, e, sektördeki diğer üreticilere ve yurt dışındaki firmalara bunların ihracatını ve satışını gerçekleştiriyoruz. Onun dışında bu P V C levhaya alternatif bir ürün olarak şu anda, e, yapı fuarında sergilemekte olduğumuz Panastone markasını geliştirdik. E, bu ürünün tanıtılmasında ve üretilmesinde öncü rol oynadık. E, bu ürün şu anda, e, aktif olarak Avrupa ülkelerine, e, Amerika kıtasına, Türkiye Cumhuriyetlere, e, Asya kısmında aktif olarak satılmakta. Ben daha çok ürünlerin, e, Ar-Ge ve geliştirme kısmında bulunuyorum. E, yurt dışı satışında bir kısmına bakıyorum.
Firmanın ürünleri geniş bir kullanım alanına sahip.
Panastone ürünleri P V C duvar panelleri plastik esaslı olduğu için sıvıyla alakalı olarak, e, su geçirmez bir özelliğe sahip. E, bu yüzden duşakabinlerde vesaire bu tarz yerlerde ıslak alanlarda kullanımı rahatlıkla sağlanabiliyor. Televizyon ünitesi arkalarında, asansör girişlerinde, e, normal duvarlarda, Mobilya sektöründe, e, yatlarda, karavanlarda, tiny house'larda, e, bu tarz e, tiny house, yat tarzı ürünlerde tonaj sınırı e, mevcut oluyor çünkü genelde. O tarz yerlere metrekare başına düşen ağırlık az olduğu için bu üründe gayet uygun bir ürün Panastone ürünleri. Onun dışında çeşitli kullanım alanları mevcut. Bu birazcık da e, kullanan kişinin yaratıcılığına bağlı diyebilirim.
Çevre hassasiyetlerinin yüksek olduğunu vurgulayan Karakuş, bunun ürüne ve üretim sürecine yansımalarını şu sözlerle ifade ediyor.
Bu ürettiğimiz ürünlerde hiçbir şekilde e, kurşun içeriği veya zararlı herhangi bir bileşen bulunmuyor. E, insanların sağlığına e, önem veriyoruz, değer veriyoruz. E, herhangi bir şekilde farklı geri dönüşüm malzemeleri, zarar verecek hiçbir kimyasal bulunmuyor. Daha çok Avrupa kaynaklı e, ham maddeler kullanılarak bu ürünleri üretiyoruz. Ürünler fazlasıyla kaliteli olduğu için Avrupa pazarı bunu özellikle talep ediyor diyebilirim. Bu ürünlerin burada imalatını yapmak ülke ekonomisine katkıda bulunmamıza bir sebep oluyor. Yani küçük de olsa bir bizim de katkımızın olması bizi açıkçası çok mutlu ediyor. Burada İstanbul'da yerli üretim yapmaktayız bu ürünler konusunda. Ee, ürettiğimiz e, ürünlerde hiçbir şekilde zararlı madde bulunmaması da hani çevreye ve insanlara olan saygımızdan kaynaklı. Üretim yaparken yeşil enerji kullanıyoruz. Kendi ürettiğimiz elektrikle e, bu ürünleri üretiyoruz. O şekilde üretimimizi sürdürmeye devam ediyoruz.
Soytaş Grup'un ihracat pazarının ağırlığını Avrupa ülkeleri oluşturuyor.
Ağırlıklı olarak Avrupa ülkelerine ihracat yapıyoruz. E, Amerika kıtasında, e, Kuzey Amerika'da ve Güney Amerika'da. Güney Amerika'da özellikle e, ısı cam grubuyla alakalı bu makinalar üzerine çok fazla ihracatımız var. Avrupa, Orta Doğu, o taraflara Panadur markasıyla ürettiğimiz paneller fazlasıyla gidiyor. E, Panastone markası zaten direkt olarak bir Avrupa standardı haline geldi diyebilirim. Avrupa'da ciddi bir talep var. Ciddi olaraktan insanlar Panastone markalı ürünlere yönelmek istiyor. Bu tarz e, sektörlerde, duvar panellerinde. Yani genel olarak dünyanın her yerine ihracat yapıyoruz diyebilirim. Yaklaşık bir e, yetmiş üzerinde ülkeye ihracatımız mevcut.
Son olarak Karakuş'a hedeflerini sorarak Soytaş Grup'un standına veda ediyoruz.
Ülkemizin ekonomisine katkıda bulunmayı e, artırarak devam ettirmek istiyoruz. E, bayilerimiz var, üretimlerimiz var, e, çeşitli ihracatlarımız var. Bunları artırarak e, aynı segmentte daha kaliteli ürünler üreterek devam etmek istiyoruz.